Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz.
Bornova Belediye Başkanı Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır, Bornova Esnaf ve Sanatkarlar Odası'yla Bornova Şoförler ve Otomobilciler Odası'nın olağan genel kurullarına katıldı. Göreve geldiği 2009 yılından bu yana ilçenin her sokağını adım adım gezen, esnafı hem iş yerlerinde ziyaret eden hem de düzenledikleri etkinliklerde yalnız bırakmayan Başkan Sındır, Bornova'daki tabloya dikkat çekti.
Bornova'mızda kardeşliğin, dostluğun, arkadaşlığın, sevginin, hoşgörünün, kültürünün beşiği olan Bornova'mızda odamızın da bu kültürün gereği olan dostluk ve kardeşlik ve dayanışma içerisinde bir genel kurul geçirdiğini telakki etmekten büyük bir onur duyduğumu özellikle belirtmek istiyorum.
Bornova Esnaf Odası seçiminde Mustafa Akkaya üçüncü kez başkanlık görevine getirildi. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili ve İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Onursal Başkanı Mehmet Ali Susam da genel kurula katılarak oda üyelerine çalışmalarında başarılar diledi. Bornova Şoförler ve Otomobilciler Odası'nın genel kurulunda da Murat Canlı başkanlığa tekrar seçildi.